Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün Minecraft şehir kuruyoruz bölüm bir.
Ben de oradan.
Ben plaj yap. Önceden plaj yaptım video dışında. Böyle şey nasıl desem yani buraya bu biraz küçük olmuş ama şimdi birazdan büyüteceğiz. Şimdi yani şuradan itibaren şöyle geçelim. Ondan sonra ikide de şey yapacağız, yol yapacağız böyle. Şöyle şu buraları, ondan sonra şu havuz bittiğinde şuraları böyle tel falan koyacağız. Ondan sonra e, <coughs> buraya yol yapacağız, şuraya bir yere. İşte öyle Minecraft şey yapıyoruz. Hemen başlayalım. İlk önce şuraları kıralım. Çıkmıyor. Yani evleri falan minobotla yapacağız. Hile falan demeyin. Gerçekten çok uğraşırız onunla. Gerçekten çok uğraşırız. İlk önce kenarlardan başlayalım ya. Ana oyunda bir de minobot eksiktin. Yani sen minobot eksiktin değil mi? Bak burada minobot var. Bir de minobot eksikti. Heh, bu kadar yeter. Uyuyamıyoruz o uyum uyumuyor diye. Bu kadar mı? Yok. Bu kadar. Yok bu kadar. Bu arada yanımda Ozan var. Merhaba Ozan.
Merhaba.
Sesini duymuyorsunuz. Ozan biraz bağırır mısın?
Merhaba.
Evet. İzle adam benim sinirimi tepeme çıkarma. Vallahi ağzına bir yumruk atarım. Vallahi gerçekten hiç acımam. Tanıyorum ben. İşte vallahi biliyorum Ensar'ın kardeş, Ensar'ın mahallenden olduğunu. Vallahi gelir oraya şey yaparım, bir şey yapmıyorum diye şey yapma. dokuz yaşındayım falan deme, ben söylemeyi unuttum size, ben korkuyorum. O yüzden cumartesi falan O yüzden ben cumartesi falan şey yapamıyorum. Video çekemiyorum. Yarın çekemeyeceğim mesela. O da benim sinirim.
Ama benim de yüzmem var.
Evet.
Ona ne diyeceğim? Zombi çıkan zombi arkadaş.
Ona hiçbir şey. Lan!
Allah
Lan! O yetmediği gibi bir de bu geliyor.
Acayip müşterilerimiz olsun.
Tabii tabii. Ne biçim havuz demesinler. Altı yok derler falan.
Hop. Tabii de. What?
Evet, siz duydunuz mu arkadaşlar? Siz, siz duymamış olabilirsiniz ha. Diye bir ses çıkardı.
Yani zombi sesi.
Ben tahtayla yapıyorum ama
Havuz birazcık küçük olmadı.
bir şeyleri görmüyor olabilirsin. Görmüyor olabilirim. Bir şey falan eksik yaptıysanız yorumlarda belirtin. Evet oldu. Şimdi şezlongları yapalım. Allah aşkına bunlar beni öldürecek. Şezlongları yapalım. Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi çok kolay. Şezlong yapmak kolay zaten. Bir tane daha yapalım yeter. Tamam. Aa, tamam.
Şimdi uyuyalım.
Şimdi uyuyamayız. Minabot var oyunda.
Minevat'la olunca ne oluyor ki?
Minobot uyumadığı sürece biz de uyuyamıyoruz. O zaman bilmiyorum galiba. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi evet, terleyeceğiz.
Minevat?
Ah ah ah. Şimdi Minebot gerek bize. Ve ko. Heh, tamam. Sadece biraz terleyeceğim ondan sonra. Of of of. İlla yapmak gerek değil mi?
Biraz önce iskelet gördüm. Kaçmayın.
Akşam olduğunu kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi benim suçum değil. Hepsi Minabot.
Zaten onlar duymuyor.
Hepsi Minabot'un suçu.
O zaman beni bu al.
Sanki atabilirim.
İyi ki atılmıyor mu? Hı?
Atılmıyor. Yanlış yaptıysam vallahi bana ne. Umurumda değil. Ondan sonra o kadar kasıyorum. Aynen yanlış yapmışım. Umurumda değil. Umurumda değil. Umurumda değil. Ha, şimdi
Ha, zombi çıkarmaya çalışacağım. Öyle kalsın zombi.
reply. Anam. Reply. Kaç katlı? Bir diyelim beş. Yap hadi. Aferin, beş tane yap.
O zombi nasıl çıktı? Ha.
O da onun sırrı. Bitti.
Bir baksana zombi ısırdı mı onu diye.
Ha, oldu, ne güzel oldu.
Zombi ısırdı mı diye. Tam şeyi ısırıyordu.
Bir dakika arkadaşlar.